Ender Balaban ben. Avcılar Ambarlı'da doğdum. Ailem 1924 mübadille Avcılar Ambarlı'ya yerleşen ilk ailelerden bir tanesi. Ben de o 100 yıllık Balaban ailenin o misyonun 4. kuşak ferdiyim. Evliyim. 2 tane de evladım var. Öğretmen kökenliyim. İstanbul'da 5 yıl, bir yıl Urfa Ceylanpınar'da öğretmenlik yaptım. Sonra da 650'den devlet memuru olarak Avcılar Belediyesi'nde bürokrat olarak göreve başladım. 6 yıl başkan yardımcılığı, daha öncesi de yine bürokrat olarak müdürlük görevlerinde bulundum. Son 2 ay öncesine kadar. Cumhuriyet Halk Partisi'nden belediye başkan adayıydım. 25 aday arasından bir tanesi olarak ben Ender Balaban. Aday adaylığı süresince yaptığımız çalışmalar sonucunda bir aday belirlenecekti. İçimizden bir aday bekler iken maalesef Avcılar halkına tokat atarcasına, siz kimsiniz dercesine komşu ilçeden Avcılar'da ikamet etmeyen, Avcıları asla tanımayan, şuradan bir Meltem Sokak veya Balaban Caddesi desem bilemeyecek ve oy kullanamayacak bir kişiyi Avcılar'a aday yaptılar. Ben de soruyorum, hani hak, adalet var idi? Hani ayrıştırmadan yana değildiniz? Ben de avcıların sahipsiz olmadığını, avcıları hiç kimsenin içe sayamayacağını ve benim de bu şartlarda burada bu yolda yürüyemeyeceğimi, bu yolu ben Abdullah Başkan'la burada yürüyeceğimi, Avcılar'da yaşayan, Tahtakale Mahallesi'nde yaşayan ve avcılara güzel projeleriyle gelen Abdullah Başkan'la, ekibiyle hep beraber aynı yolda yürümek için geldim. Konuşmamın öncesinde de söylediğim gibi 100 yıllık bir ailenin 4. kuşak bir ferdi olduğum için avcıların her mahallesini, her sokağını, her caddesini karış karış bilenlerden biriyim. Onun için de eksiğini, gediğini, fazlası demiyorum, fazlası yok. Eksiğini çok iyi bilen bir insanım. Tabii ki geçmiş dönemde kim avcılara bir taş üstüne taş koymuşsa teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz. Tahsin abi döneminde anlatmadan asla vazgeçemeyeceğim. Paris dönemini yaşamıştık. İnşallah onun devamı olur Abdullah Bey'le beraber, ekibiyle beraber, hep beraber. Önce Ambarlı'nın büyük eksikliğinden bahsedebilirim. Öncelikle aklıma geleni söylüyorum. Tabii ki avcıların genelde en büyük sabah hemen devam edilmesi, yapılması gereken şeyi kentsel dönüşümün bir an önce çözümlenmesi, sonuca bağlanması. Burada da Abdullah Başkan'ın zaten çok güzel bir gerçek projesi var. Belki birilerine göre garip gelebilir ama çok doğru bir proje.
Çünkü ciddi bir projeyi ciddi anlamda anlatıyor. Bir kat Allah nasip ederse 1 Nisan'dan sonra insanların önüne gerçekten devam ettireceğiz. Bunun dışında bir trafik yoğunlaşması var. Onun da hem Firuzköy'deki Kuruçeşme'den Bahçeşehir'e kadar bir göl boyu sahil yolu yapılacağı, aynı zamanda da Ambar'daki Evaş'tan yine Küçükçekmece'ye kadar sahil yolunun devam edeceği, 10 mahallede 10 pazarında kapalı pazarın yer altına alınıp haftada bir gün de pazar, diğer günlerde otopark olarak kullanılacağı. Bunun dışında öğrenci yurtlarının özelden alınıp yine belediye bünyesinde çalıştırılacağı, öğrencilere faydalı olacağı, aynı zamanda yine özelde olan yaşlı bakım evinin yine belediye bünyesinde yaşlılara hizmet verileceği hususu, gençlerin daha rahat ortamda spor yapabileceği spor tesisleri, çocukların daha rahat bir güzel alanda her mahallede oyun park alanları, tüm bunları Abdullah Başkan'la Avcılarımız için gerçekleştireceğimize inanıyorum. Ayrıca insanlar değersizleştirmeye çalışıldığı değil, değer gördüğü yerde olmalıdır. Ben de buradayım.